Çocuk dostu olmayan kent hiç kimsenin dostu olamaz diyoruz biz.
Olamaz. Evet.
Hani bir çocuk mutluysa hepimiz mutluyuz. İşte sokağa onu çıkardığınızda bebek arabasıyla rahat gezdirmenizden çocuk parklarına hafta sonları çocuğunuzun kültürel, bilişsel anlamda da gelişmesini sağlayacak müzeler, atölyeler, deneysel çalışmaları yapabileceği mekanlar, koşup oynayabileceği parklar, bunların hepsi. Yine dediğim gibi fırsat eşitliği. Ben İzmir'deki bütün çocukların yüzme bilmesini istiyorum. Bütün çocukların baskete ilgi duyuyorsa basket, futbolsa futbol, voleybolsa voleybol, handbol. Hani bunun için paramız yok, o yüzden gönderemiyoruzu Konak'ta silmek istiyorum.
Maalesef.
Hani lügattan <laughs> silmek istiyorum.
Lügattan silmek. Evet.
Yani yerel yönetimin gerçekten kamusal olanaklarıyla bir çocuğun yeteneği doğrultusunda yine ekonomik durumu iyi olan özel kurslara, özel derslere yönlendirebilir ama fırsat eşitliği. Hani hayata da soldan bakıyorsak bu fırsat eşitliğini yerel yönetimden başlatmalıyız diye düşünüyorum. Sayısız hani kendi yetenekleri doğrultusunda ya da ilgi alanları doğrultusunda çocuklara kursun, dersin açılmasını, orada parlayan, öne çıkanların da hani iyice ileriye gidecek yolda da takip edilmesini önemsiyorum.
Kesinlikle.